كذبت قوم لوط المرسلين اذ قال لهم اخوهم لوط الا تتقون اني لكم رسول امين فاتقوا الله واطيعون وما اسالكم عليه من اجر ان اجري الا على رب العالمين ۖ أَتَأْتُونَ الذُّكْرَانَ مِنَ الْعَالَمِينَ وَتَذَرُونَ مَا خَلَقَ لَكُمْ رَبُّكُم مِّنْ أَزْوَاجِكُم ۚ بَلْ أَنتُمْ قَوْمٌ عَادُونَ ۖ قَالُوا لَئِن لَّمْ تَنتَهِ يَا لُوطُ لَتَكُونَنَّ مِنَ الْمُخْرَجِينَ ۖ قَالَ إِنِّي لِعَمَلِكُم مِّنَ الْقَالِينَ رب نجني وأهلي مما يعملون فنجيناه وأهله أجمعين إلا عجوزا في الغابرين ثم دمرنا الآخرين وأمطرنا عليهم مطرا فساء مطر المنذرين إن في ذلك لآية وَمَا كَانَ اَكْفَرُهُمْ مُؤْمِن۪ينَ Bismillahirrahmanirrahim. Selamun Aleyküm. Kur'an'da kıssası tekrar edilen peygamberlerden bir tanesi de Lut Aleyhisselam'dır. Ve onun kavminin ibretli akıbeti de haber verilip insanlığa sunulup anlatılmaktadır. Lut Aleyhisselam İbrahim Nebi'nin yeğeni. Bugünkü Ürdün Filistin taraflarına peygamber olarak görevlendirilmiş. Lut aleyhisselamın ve kavminin ibretli akıbeti Kur'an'da değişik surelerde hulasa olarak şöyle anlatılmaktadır. Genç delikanlı şekliyle gelen melekler önce İbrahim aleyhisselama gelir. İbrahim aleyhisselam onlara sunulan yemekten ellerini uzatmamalarından endişe duyar ve onun endişesine karşı melekler ona bir erkek evlat müjdesini verip Lut kavminin helaki için görevlendirildiklerini söylerler. Ve daha sonra İbrahim Aleyhisselam'ın yanından ayrılır ve Lut Aleyhisselam'ın yanına gelirler. Hazreti Lut Allah'ın selamı onun üzerine olsun. Kavminin işlediği çirkefi, şenati çok iyi bildiğinden gelen misafirlere karşı kavminin nasıl musallat olacağını düşünür ve endişeye kapılıp korkar. Melekler endişeye kapılıp korkmaması gerektiğini, onu ve ehlini kurtaracaklarını söylerler. Bu şehri, beldeyi terk etmesini fakat kimsenin geriye dönüp bakmamasını tembih ederler. Kur'an'da iki peygamberin kendilerine karşı inkar ve isyanla hıyanet içerisinde olan kadınlarından bahsedilir. Birisi Nuh Aleyhisselam, birisi de Lut Aleyhisselam. İşte bu menhusa kadın gelen misafirleri hemen kavmine gidip haber verir. Kavmi de Lut aleyhisselam'ın misafirlerine gelip musallat olurlar. İşte bakınız burada bir peygamberin kavminin helak olmaması için ne kadar fedakarlık erip çırpındığını anlayıp hissedebiliyoruz. Lut aleyhisselam onları uyarır, ihtar eder, yanaşmamalarını söyler. Onlar ısrar edince işte kızlarım der. Eğer gerçekten siz bu işi istiyorsanız kızlarımı evlendireyim diye söyler. Onlar derler ki Lut ne istediğimizi sen iyi biliyorsun. Yani kenara çekil dercesine. Daha sonra Lut aleyhisselam ehliyle beraber, ailesiyle beraber o beldeyi terk eder. İşte orada Hz. Lut aleyhisselam beldeyi terk edince melekler o şehri kaldırırlar. وَالْمُؤْتَفِكَةَ ehva Ters yüz ederler ve yere çakarlar. Gerçekten iyi çakmışlar. Bugün yeryüzünde deniz seviyesinden en alçak yer Lut Gölü olarak karşımıza çıkmaktadır. Daha sonra Rabbimiz o beldenin üzerine ve matara taş yağdırır. O belde o şenati yapan o kavim helak olurken hani melekler gerisin geriye dönüp kimse bakmasın dedi ya onlarla kalbi alakası olan Lut Aleyhisselam'ın karısı da geriye dönüp bakar. Ve o alakadarlığının onlarla birlikte işler çevirmesinin cezası olarak o da helak olanlarla beraber helak olur gider. İşte Kur'an bugünkü ayetlerimizde bize bildiriyor ki Lut Aleyhisselam'ın kavminin kalıntılarının bizler için kıyamete kadar gelen insanlar için ayet olmasını bir delil, ibret, işaret olmasını bizlere söyleyip haber veriyor. İşte onlardan bir tanesi demin söylediğimiz yeryüzünün deniz seviyesinden en alçak yeri. Ahlaki olarak en alçaklığı işleyen bir kavmin şu anda akıbetleri en alçak bir yere yeryüzüne çakılmış olmaları. Bir tanesi de üzerlerine Allah'ın taşlar yağdırması. Bugün Lut gölünün çevresinde o taşları da görüp izlemek mümkün. Hatta taşlaşmış bir kavim olarak insan şeklinde taşlar da o gölün çevresinde izlenmekte. Lut aleyhisselam'ın kavminin yaşadığı bu helakin azabın bir benzerini Allah İtalya'nın Pompei şehrine de yaşatmış. Ve o şehirde Allah'ın kendilerine verdiği zenginlik ve refah içerisinde şımarmış zina, fuhuş, ahlaksızlık, gayrimeşru, her türlü çirkefli işleyen bir kavim olarak onlar da volkanik bir dağın içerisinden sızan bir gaz ile ve daha sonra lavlar ile helak edilmiş. Binlerce sene insanlardan gizli kalmış o kavmin durumu 1700 1800li yıllarda ortaya çıkarılmış ve daha sonra aça aça o lav tabakalarını bugün turistlerin izlediği ve ibret alanın ibret aldığı bir şehir haline getirilmiş. Orada da taşlaşmış insanlar, lav tabakasının üzerini kaplamasıyla taş gibi duran insanlar bizler için ibret levhası olarak gözükmektedir. Acaba biz müminler nasıl bir tavır sergiliyoruz? Böyle bir çirkefliğin yeryüzünde şu anda da yayılmasına karşı Avrupa'dan bütün dünyaya adeta normalleştirilen bunu bir hak gören anlayışlara karşı tepkimiz nasıl oluyor? Dikkat ediniz, bakınız Lut aleyhisselam'ın kavminin kıssasında o çirkinliği işleyenler bir tarafta gözüküyor. Diğer tarafta onlara karşı mücadele eden bir Lut aleyhisselam bizim bir örneğimiz olarak gözüküyor. E diğer tarafta da o çirkefe yardım eden, destek veren bir kadın karşımıza çıkmaktadır. Acaba biz müminler kime benzeyeceğiz ve kime örnek alacağız? Geçenlerde başında örtü olan bir kadının konuşması karşıma çıktı. Kadın diyordu ki bir tane LGBT'li kardeşimin kılına zarar gelecek olursa ben bu başörtüyü çıkarıp atarım dedi. Feya subhanallah nasıl bir anlayıştır. Bir tarafta Allah'ın kat'i kesin bir emri olan tesettür emri Öbür tarafta Allah'ın yerin dibine batırdığı bir kavmin işlediği rezaleti bir hak olarak özgürlük adı altında savunan insanlar. Halbuki bizler Peygamber Aleyhisselatu Vesselam'ın bizlere tembihi gereği bir münkeri, çirkefi gördüğümüzde elimizle değiştirmek, bunu yapamıyorsak dilimizle değiştirmek, bunu da yapamıyorsak kalben buz içerisinde olmamız bizden beklenmektedir. En iyisini yapmaya çalışmak, değiştirecek bir kuvvete malik olmak ve bu seviyeye erişmek. Bunu yapamıyorsak hiç olmazsa bu fenalığı her yerde dillendirmek ve anlatmak. E bunu da yapamıyorsak en azından işlenen şenati, çirkefi bir hak bir özgürlük olarak görmemek kalben buğz eder bir vaziyette olmak en asgari bir seviye olarak karşımıza çıkmaktadır. Buyurunuz ayetlerimizin tevafuna Kur'an'dan bakalım inşallah. Ayetlerimizin birisi Ankebut suresi 35. ayette. Karadaki ayetlerde Lut kavminin nasıl helak edildiğini söylüyor. 35. ayette وَلَقَدْ تَرَكْنَا ayetten ve yineten. Biz onlardan, o Lut kavminden açık bir ayet bıraktık ibret bıraktık diye söylüyor. Kalıntılarını burada Rabbimiz haber veriyor. لِقَوْمٍ يَعْقِلُونَ akleden kavim için diye söylüyor. Diğer ayetimiz de Şuara Suresi 174. ayet. Burada da yukarıda Lut kavminin helakini anlattıktan sonra inne fi zalika le ayeten. İşte böylece bunda ayet vardır, ibret delil vardır. Wa makan ekseru'l mu'minin Onlardan çoğu iman etmiş değildir diye söylüyor. Burada da Lut kavminin helak edilmesinde onlardan kalanlarda, ardı sıra onlardan kalanlarda ayet olduğu bildirilmiş oluyor. Bu iki ayetimiz de Lut kavminin geride kalanlar için ibret, ayet olma manasını bildiren iki ayetimiz 9. ve 10. satıra gelerek tevafuk etmektedir. Rabbimiz bizlere münkerlere ve çirkinliklere karşı müminane duruşlar versin